öyleymiş. Halbuki polis olay günü kendisini cinayetin işlendiği yerde buldu. Cinayet aleti de yanındaydı. Parmak izleri üstündeydi. Dışarıda olması tam bir mucize. Avukatı çok iyi. Görüyorum. Ya da arkası sağlam. Zamanla her şey ortaya çıkacak. Ben sabırlı bir adamım. Şimdi söyleyin bana. Bu Mehmet İnce kim? Maraşlı, ne diyorsun? Ben öldü diye biliyorum. Öldü de niye öldü, Nasıl öldü? Kim öldürdü? Niye ve nasıllı bilmiyorum açıkçası ama kim öldürdü kısmında arkadaş size yardımcı olabilir gibi geliyor. Savcı Bey. Beyefendi istihbaratçı. Mehmet İnce üzerine de çalışmaları var zaten. Mağur türele yalan söyleyip evin içine kadar girebilmiş biri. Bu soruların muhatabı ben değilim. Savcı Bey. Arkadaşın yakın zamanda türellerin şirketten çökmüşlüğü de var kanıtınız var mı? Nereden uyduruyorsunuz böyle şeyleri? Yok uyuşturucu işi yapıyormuşum falan filan. Komik iddialar. Güzel, güzel. Dökülün, güzel. Sayın savcım, sizin derdiniz tam olarak nedir? Ben anlamadım. Soru sormak mı? Milleti birbirine düşürmek mi? Benim tek bir derdim var avukat hanım. O da gerçeklerin ortaya çıkması. Mehmet İnce'nin yaşayıp yaşamadığını öğrenmek yaşıyorsa nerede olduğunu öğrenmek. Bütün bunların arkasında o mu var? Saldırıya uğradıktan sonra intikam mı almak istiyor nedir? Ben bunları merak ediyorum. Ve her sorumda nedense beni bu ikisine çıkartıyor. Ben elimden gelen yardımı yapmaya hazırım. Peki. Savcı Bey. Savaş Bey diyorlar ki koruma sayınızı arttırın diyorlar. Zira kendisinin savcılara özel bir zaafı var da. Bakın beni iyi dinleyin. Ben devletin savcısıyım. Öyle mafyaymış, istihbaratmış falan ben anlamam. Benim kimseden korkum yok. Her ikiniz de hak ettiğiniz yere hapishaneye gireceksiniz. Bunu bilin. Şimdi gidebilirsiniz. <laughs> Dışarı çıkmış olmana ne kadar sevindiğimi anladım. Bir kere bile ziyaretime gelmedin. Çok kırıldım sana. Telafi ederiz. Edeceğiz. Daha yeni başlıyoruz Savaş kardeş. Şu aksanına bayılıyorum Maraşlı. Ben seni bayıltaşam zaten. Merak etme sen. Mahur. işin var sen? Ben davet ettim. Evet. Tolga Bey beni de aradı sizden sonra. Mahur. Nasılsın aklım sende kaldı iyi misin? İyiyim. İyiyim sağ ol. Ha Mahur. Emniyetten koruma şube müdürlüğüyle ben görüştüm. Sana polis koruması verecekler. Yok canım gerek yok. İtiraz istemiyorum bu çok önemli. Tamam hem bunlar gerçek polis. işleri bu zaten. Tolga, lütfen. Siz niye hala buradasınız? Mahrem'le görüşeceğim. Buyurun Celal Bey. Buyurun. Müsait bir zamanınıza görüşmek isterim. Size şiir okumamı özlemiş olmanız lazım. güzel. İyi da Sabri Bey. Biz biraz konuşalım mı? Hı hı. Sizin bu adamla aranızda bir şey mi oldu? Nasıl bir şey? Yani bir ilişki gibi mesela. Niye soruyorsun ki şu anda bunu? Neden sorduğumu bilmiyor musun Mağar? Yani çok uzun süre geçirdik beraber. Kaç defa hayatımı kurtardı biliyorsun sen de Tolga. Onu sormuyorum. Sen şu anda beni sorguya mı çekiyorsun? Hayır, hayır, hayır. Öyle bir niyetim yok. Bak, seni sevdiğimi biliyorsun. Senin için ne kadar uğraştığımı da... ...varsa böyle bir şey bilmek isterim. Hepsi bu. Hayır olmadı bir şey. Tahmin etmiştim. Senin ne işin olur ki öyle bir adamla zaten? Nasıl bir adamla? Yani baksana görmüyor musun? Senin gördüğün gibi biri değil o. Şiir mi okuyordu sana? <laughs>